Ben Ahmet Güvener, Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde doğdum. Evliyim ve beş tane çocuğum var. Erik diye bir kardeş Amerika'dan doksan birde buraya yerleşti. Onunla aslında kilise başladı. Ve ondan sonra Kanada'dan Clark diye bir kardeş geldi o ailesiyle birlikte. Emel diye bir kız kardeş vardı. Yani bu şekilde böyle bir bir grup oluştu. Burada biz beraber bu kiliseyi oluşturduk. Ama onların hizmetlerinin hiçbirini kesinlikle biz görmezden gelemeyiz. Onlar bizim iman kahramanlarımız. Onlarla kilise başladı ve olgunlaştı. doksan birde iman ettiğimde ben ve bir derviş Kırsaçlı diye bir kardeşimiz, bir abimiz vardı. İki kişiydik. Ve ben doksan yediye kadar hep usta çırak ilişkisiyle İncil'i, yani kutsal kitabı öğrendim. doksan yedide kilise ihtiyarı atandım. O zaman tabii ki evlerde ibadet ediyoruz. doksan dörtte biz düzenli olarak kendi evimizde ibadet etmeye başladık. O zaman e, bütün legal veyahut illegal e, örgütler de evlerde aslında organize e, oluyordular. İşte işlerini o şekilde gö- görüyordular. Biz de o zaman e, aynı o şekilde o kategorinin içerisinde gözüküyorduk ve biz e, polis tarafından devamlı takip ediliyorduk. Hatta bizim köye gidip e, bizi annemize babamıza şikayet eden jandarma, polis oluyordu. Ve kilise bu şekilde yavaş yavaş doksan dört, doksan yedi, doksan sekiz arasında böyle olgunlaşmaya başladı. İşte doksan sekizde biz daha fazla insana yansımak için sokaklarda inançlarımızı paylaşıyorduk. Ama bizi rahatsız eden bir şey vardı. Çünkü gerçekten biz insanlar tarafından yanlış anlaşılıyorduk. Biz ne legal ne de illegal e, veyahut kuşku götüren bir örgüt olmak istemiyorduk. Biz şeffaf bir cemaattık. O şekilde de gözükmek istiyorduk. Ee, onun için biz hep e, dua ediyorduk ki bize Rab bir yer sağlasın ve biz bir ibadet yerine sahip olalım. O zaman devlet de bizi tanısın, halk da bizi tanısın, biz de inancımızı yaşayalım, inancımızı insanlara yansıtalım, e, müjde verelim. Bizim amacımız buydu. Ve dua sonucu hiçbir şey bitmiyor. Para da toplamak lazımdı. Kendi aramızda para topluyorduk. Bizi tanıyan insanlardan para istiyorduk. Tabii ki güvenen insanlardan. Ve bu şekilde ibadetimize devam ettik. Sonra bir yer bulduk. Yani <clears throat> tam Meryem Ana Kilisesi'nin karşısında harabe, çardak bir yer. E, tabii ki o şekilde ibadet edilmesi mümkün değildi.
O zaman ne yapalım? Ee, üstünde satlık bir ev yazıyordu. Meryem Ana Kilisesi'nin önünde çıktıktan sonra baktık numara yazıyor. Yani cep telefonu yok. Eve gittik. O numarayı çevirdik. Sonra adam fiyatını söyledi. Dedi ya işte biz bunu sekiz yüz liraya satıyoruz. sekiz yüz lira hesap ettik. Ya işte üç bin dolar gibi bir şey diyordu. Onu aldık. Ee, ama tabii ki biz onu almamız işi çözmüyor. Yani e, bizim ülkemizde aslında yasa da e, önümüzdeydi. E, tabii ki yasa önümüzdedir diye ne yapalım? Yani bir şey yapmayalım mı? Devleti seviyoruz. Bu halkı da seviyoruz. Kesinlikle devlete boyun eğiyoruz. Ama yasaların değişmesi lazım. Yani e, cami yapabilirsiniz diye ibare var yasada. Ama e, bu cami, yani bu ülke sadece Müslüman ülkesi değil. E, burada Müseviler yaşıyor, burada Ezidiler yaşıyor, burada e, Hristiyanlar yaşıyor, Aleviler yaşıyor. Bir sürü inançlar var. O zaman sadece cami yapabilirsiniz ibaresi dar bir açıdır. O zaman biz devlete boyun eğiyoruz diye e, ibadet yeri yapmazsak bu aslında bu ülkeye ihanettir. Neden? Çünkü eğer dar bir çerçeveyle bakılıyorsa, bizim de elimizden gerçekten geliyorsa bu dar çerçeveyi geniş çerçeveye çevirmek yapmıyorsak bu da bir sıkıntıdır. O zaman biz bunu biliyorduk ki bu değişmesi lazım. Çünkü evrensel insan haklarına da aykırıdır. O zaman bizim e, çok değer verdiğimiz bir tane belediye başkanımız vardı. Ben onunla görüştüm. Yani dedim Cezayir Ser'in ismini zikretmekte gerçekten hiçbir sakınca görmez. Ben de onun için zikrediyorum ve onu saygıyla anıyorum. Ee, ve ona gittim, dedim ya bizim bir ibadet yerine ihtiyacımız var. Siz kimsiniz? Ya bir dedik biz Protestan mezhebiyiz. Burada cemaatimiz var. Çok büyük bir cemaat değiliz. E tamam dedi, ne yapmamız gerekiyor? Dedim bizim bir kilise yapmamız gerekiyor. Yapın. Ama dedim yasa yok. Nasıl yasa yok? Ya dedim işte biz e, yaparsak belediye de gerçekten zor durumda kalır. Ya cami yaptırıyoruz. Her yerde cami yaptırıyoruz. E bir tane de kilise yaptıralım dedi. İşte dedim ama sizin önünüze gelen zorlukları görmeniz lazım. Dedi hiç korkma. Biz her türlü zorluğa bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkenin gelişmesi için her türlü zorluğa hazırız dedi. Onun için biz de proje çizdirdik. Tabii ki projeyi siz zaten onaylatmak için e, kilise projesi çizdiremezsiniz. Çünkü yasada yok. Ne yaptınız? Ev projesi çizdirdik ama içindeki bütün teferruatları en ince detaya kadar kilise unsurları donattık. Yani sonra devlet demesin ya bu üçkağıtçı bu adam ev yaptı. Ee, yani ev projesi altında her şeyi oda moda yapmış. Yatak odası, çocuk odası. E şimdi de getirdi kilise yapıyor. Hayır, biz öyle yapmadık. İbadet salonu.
Bay ve C, Bayan ve C, vaiz kürsüsü, her şeyi en ince detaylarına kadar yansıttık. Yani devlet bilsin ki biz kesinlikle e, gizli saklı bir şey yapmıyoruz. Yasada değişmesi gereken şey varsa biz bunun için mücadele edeceğiz. Bu şekilde Suriçi Belediye Başkanlığı'na sunduk. Onlar bilerek kabul etti. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilettiler. Onlar da kabul etti. Sonra e, Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma, Koruma Kurulu'na sundular. Onlar da bu mühürleri görünce onlar da onayladılar. Halbuki bilincinde değiller. Yani onlar bakmış olsaydılar, e, unsurlarını incelemiş olsaydılar ben inanıyordum ki bunlar onaylamayacaklar, geri çevirecekler. Biz mahkeme aracılığıyla bu hakları kazanmaya çalışacaktık. Yine mahkeme oldu da ama farklı bir boyutta mahkeme açıldı. Sonra tabii ki onaylanan bu proje ile biz inşaata iki bin birin altıncı ayın birinde tahminen, bu rakam belki on on beş günde sürebilir, bilmiyorum. E, tarihi şimdi söylerken yanılgı olabilir. Ve Haziran'da başladık. sekiz ayda bayağı bir binada ilerleme oldu. Kıyamet koptu ama. Yani çünkü insanlar sanıyordu ki Meryem Ana Kilisesi'nin karşısında bu herhalde misafirhanedir. Veyahut işte bazıları diyor hamamdır. Bazıları diyordu ki ya işte bu Meryem Ana Kilisesi'ne ait bir işte farklı bir ek binadır. Ee, şimdi sonra gazeteler geldiler ya bura nedir? Burası kilisedir dedik. Çünkü biz yalan söylemiyoruz ki. Kim ne soruyorsa doğru söylüyoruz. Çünkü biz biliyoruz önümüzde zaten zorlu bir süreç var. Ama dediğim gibi bu sürecin e, Türkiye'nin lehine olmasını istiyoruz. Dua ediyoruz, oruç tutuyoruz. Ve gazeteler manşete vurdu. Korsan kilise, ev diye kilise yapıyor. Sahte kilise, kaçak kilise. Ondan sonra her türlü, her gün, her gün, her gün hem yerel hem ulusal basın bunun üstünde. Şimdi o kadar anormal bir şekilde yazılıyor ki sonra gazeteleri savcılık e, suç duyurusu olarak kabul etti, bizi mahkemeye verdi. E, mahkeme çok ilginçtir. Beni altı yılla yargılamaya başladı. altı yıl hapisimi isteniyor. E, işte isim vermeyeyim çünkü zor durumda kalmasını istemem. Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nda bir memur bayan var. Bir rapor tutmuş. Rapora e, işte bilir kişi raporu mu veyahut işte devletin memurunun raporu mu olarak görüyor. Nasıl? Tarihi esere zarar vermekten dolayı beni altı yılla yargılamaya başladılar. Ben de Bayanı gördüm. Gerçekten bayanı da seviyordum yani. Sordum, dedim ya hanımefendi, neydi yani benim tarihi esere zarar vermekten dolayı e, mahkememe ya şey mahkemeye vermeyi vesile siz oldunuz. Ya dedi siz tarihi esere zarar verdiniz. Ya ne oldu dedim, yani şimdi ben tam tersine üç metre geri çekmişim. İnan ki belediye dedi ki ya çekmiyorsan çekme. Çünkü zaten yerin dar, yüz elli üç metrekare, otuz altıyı da otuz altı metrekare de yola terki verirse ne kalacak orada? yüz on altı metrekare. Ya şimdi dedik mecburen e, belediye dedim ya siz mümkün değil yani siz zor duruma düşersiniz, biz de zor duruma düşürüz. Zaten millet yeni bir şey görecek. Biz dört dörtlük bir yasayı uygulayarak yapmamız lazım. Tamam dediler. Ya dedim üç metre de geri çektik. Neydi? E diyor siz Meryem Ana Kilisesi gibi bir kilisenin önünde ondan daha güzel bir bina yapmışsınız. E onu sön- söndürdünüz diyor. Ya dedim bu ülkede güzel bir şey yapılamaz mı yani? Yani çok abesti. Bu siyasi bir karardı. Valiliğin yapmış olduğu bir karardı. Kesinlikle bunu bu şekilde raporu düzenlemesini istediler. Ve biz hiç, zaten ben biliyordum bunlar olacak. Yani hiçbir sıkıntımız yok. E, mahkemelere gidip gelmeye başladık ama bu gazeteler hiç durmadığı için e, Avrupa İnsan Hakları da bu gazeteleri takip ediyor. Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor gazetelere bakması lazım. Aklı olan bir insan eğer gerçekten ben bu ülkeyi e, gerçekten seviyorum veya değişmesini istiyorum diyen bir insan gazeteleri kontrol eder. Gazeteleri kontrol eden bu ülkede ne, ekonomik olarak mı, korona mı veyahut farklı mı hemen görür zaten. Gazeteler manşeti nedir? E, gazetelerin manşetinde korsan kilise. E, Avrupa İnsan Hakları da. Yani bu buna baktığında ya dedi ne olur? Türkiye Avrupa'ya girmeye çalışıyor. Almanya'da yüzlerce, binlerce cami var. Yani bu nasıl bir e, diyor ya bir söz var. Bu nasıl periz, bu nasıl lahana turşusu. Ya sen Avrupa'ya girmek istiyorsun. Ben Avrupa standartlarını yakaladım diyorsun. Küçük bir yüz on altı metrelik bir kilise olmuş, kıyamet kopuyor. Sen bu gazetelere herhangi bir e, demeç vermiyorsun. Onları yatıştıran bir söz söylemiyorsun. Demek ki sen de aynı zihniyettesin diye Avrupa İnsan Haklarından heyetler gelmeye başladı. Elçilikler gelmeye başladı. Ve bizi ziyaret ediyor. Nedir? Biz hiçbir zaman ülkemizi kötülemedik. Biz dedik ya bizim ibadet yerine ihtiyacımız var. dokuz yıldır bir fiil kendi evimizde ibadet ediyoruz. Ama polis bizi takip ediyor. Benim baldızlarım benim evimde kalıyor. Onları bile Hristiyan olarak kabul ediyorlar. Bunlar Müslüman. Benim evime gelen bütün misafirler Hristiyan diye tanıtılıyor. Böyle bir şey yok. O zaman ben gerçekten su yüzüne çıkmak istiyorum. Kim Hristiyandır, kim değildir bunları devlet de bilsin. Onun için biz hep bu şekilde konuşma yaptık. O zaman Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'dü. Nereye gidiyorsa O zaman tabii ki Avrupa İnsan Hakları'na biz bütün kriterlerini yerine getirdik diyor. E kriterleri yerine getirdinizse neden sizin bu yazdığınız gazeteler bunu söylüyor? Bak küçük bir kiliseye tahammül edemiyorsunuz. Nedir bu? Bütün yerlerde bu önüne geliyordu. O kadar baskı gördü ki yani şimdi Türkiye'deki e, yerel veyahut genel basın kıyamet kopardı, koparan bir şekilde şey yapıyordu. Avrupa'daki, Amerika'da gazeteler ise Türkiye'nin insan haklarındaki düşüşünü veyahut gerileme şeyini yazıyordu. Bir sürü Almanya'da gazeteler, dergiler yazıyordu. Amerika'da bir sürü gazeteler yazıyordu. Onun için bu gazeteleri okuyan insanlar ya bunlar mı Avrupa'ya girecek? Bunlar mı bu kriterleri yerine getirdiğini iddia ediyor diye e, sorguluyorlar yani. Onun için tabii ki mahkeme bir buçuk yıl sürdü, bitti. O mahkemenin içerisinde biz Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun istediği projeyi onaylamak zorunda kaldık. Yani biz mecburen o zaman ne yaptı? İşte projeyi elimizden aldılar. O kilise vaftiz havuzu, vaiz kürsüsü, banklar, bay vece, bayan vece hepsini iptal ettiler. İşte ebeveyn odası, çocuk odası bilmem ne, mecburen bunu yapacaksınız. Yoksa kesinlikle inşaatı, onlar da baskı altında. Çünkü Avrupa İnsan Hakları onlara baskı yapıyor. Ya kilise inşaatını niye başlatmıyorsunuz? E başlatmak için de bunlar bunu bize zorluyorlar. Biz de dedik tamam ya bu sürecin içerisinde bunu düzeltiriz. Kabul ettik. Onaylattılar. Ondan sonra inşaat başladı. İnşaat iki bin ikinin Aralık ayında bitti. Ondan sonra mahkeme bitti. Mahkeme beni beraat etti. Ama e, mahkeme neydi? İşte işte bu e, projeyi düzelttik diye. Sonra tabii ki Nisan'ın altısında bizim ibadetimiz burada ilk başladı. Meğer iç, e, içinde, cemaatin içinde iki tane Milli İstihbarat'tan polis de var ya da güvenlik şubeden bilmiyor, sivil gelmiş. Bunlar rapor tutuyor. İşte bunlar müzikli ayin yapmaktan e, dava açıldı. Müzikli ayin. Yani müziksiz olsa herhalde dava açılmaz mıydı? Biz bilmiyoruz ama bahaneydi. İşte bahane yani. Siz ondan sonra altını doldurmuşlar. Burası konut altındadır, senin evindir. Sen burada e, yaşamanın dışında bir şey yapamazsın. Ben de kesinlikle ben e, mahkemeye çağrıldım yine. Mahkemede dedim kesinlikle biz orayı ibadet ihtiyacı olarak yaptık. Burası benim babamın parası değil. Burası cemaatin parasıdır. Ben orayı ev kullanmam söz konusu değil. Onun için orası ibadethanedir. Ben dediler seni mahkemeye vereceğiz o zaman. Tamam, mahkemeye verdim. Ee, savcılık sevk etti. Ee, hakim de kabul etti. İlk celsede yine Avrupa İnsan Hakları Heyeti var. Bir sürü sivil toplum kuruluşları var Avrupa'dan.
İlk celsede beraat ettim. Çünkü zaten yasa olarak bizim anayasamız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vereceği kararlara kesinlikle bağlıdır. dokuzuncu maddesi Avrupa İnsan Hakları'nın diyor ki bütün Avrupa ülkelerinin yasaları bizim yasamızın altındadır. Zaten savcının açıkladığı şey diyor ki Yunanistan'da aynı şekilde bir e, Hristiyan veyahut başka bir mezhebi, tam olarak hatırlamıyorum kimdir, bunu mahkum etti. Siz evinizi ibadet yeri olarak kullanamazsınız. Bunlar yerel mahkemeye müracaat etti. Yerel mahkeme bunları mahkum etti. Bunlar Avrupa İnsan Hakları'na gitti. Avrupa İnsan Hakları da Yunanistan'ı mahkum etti. Savcı buna atıfta bulundu. Dedi ki aynı durum bu. Yani ne kadar ev olarak yapılmış olsa bile bu adam burayı ibadethane olarak kullanabilir. Biz bunu mahkum edersek Avrupa İnsan Hakları bizi mahkum eder. Onun için beraatini talep ediyorum. Beraat oldu. Sonra peki Avrupa İnsan Hakları bu baskıdan dolayı e, Türkiye'yi rahatsız ettiği için Türkiye bu mahkeme kararını emsal kararı olarak Avrupa İnsan Hakları'na sundu. Dedi ki biz Türkiye'deki bütün kiliselerin önünü açtık. E, kesinlikle Türkiye'de bu kriterde gerçekleşti. Artık yasak yok. E, biz bunu da e, size sunuyoruz. Ama ben doğru olmayan bir şeyleri gördüm. Çünkü yasa değişmemiş. Yani doğrudur, ben mahkemeye iki yıl bu sefer dava açıldı. İki yılla yargılandım. E, iki yıl e, hapis isteniyordu. Beraat ettim. Ben de e, ben bu hem Adalet Bakanlığı'na hem Cumhurbaşkanı'na hem Dışişleri Bakanı hem İçişleri Bakanlığı'na e, bir metin yazdım. E, tabii ki bir metini İngilizce metin olarak da Avrupa İnsan Hakları'na da gönderdim. Dedim ki bu yazan gazetelerdeki haber doğru değil. Ben sadece hapise girmedim. Kesinlikle ve kesinlikle bizim kilisemiz zaten yasal değil. Daha da o devam ediyor. Yasal olabilmesi için meclis karar değiştirmesi lazım. Yani cami ibaresi kalkması lazım. Dini tesis alanı olarak olması lazım. Yani bu yoksa bizim kilisemiz hiçbir zaman legal olamayacak. İllegaldir. Sonra hamdolsun gerçekten hükümet çok büyük bir cesaret e, adımı attı. iki bin üçte yedinci ayın on dokuzunda bir yasa değişikliğine gidildi. Ve orada cami ibaresi kaldırıldı. İhtiyaca göre dini tesis alanı yapılabilir mülki amirin izniyle diye bir yasa değişikliğine gidildi. O zaman gerçekten çok büyük bir adım atıldı. Düşün, küçük bir kiliseydik ama sadık bir şekilde kilise cemaati durdu bu olayın içerisinde.
Ve Türkiye'deki bütün kiliselerin aslında cemevleri dahil, havraların dahil yeni yapılacak olan şeyler hepsinin zeminini oluşturacak bir zemin Diyarbakır Kilisesi oluşturmuş oldu. Yani buradaki bu süreç böyle devam etti. Ee, ve hamdolsun şu anda dini tesis alanı olarak tescillendi. İmar durumunda da Diyarbakır Kilisesi e, dini tesis alanı olarak geçiyor. Halkın aslında hiçbir olumsuz tepkisi olmadı. Neden? Çünkü zaten burada Ermeniler ve Süryaniler yaşıyordu. Ve Meryem Ana Kilisesi çok harika bir ilişki kurmuştu. Ee, burada Bayzar teyzemiz vardı, Sıtkı amcamız vardı. Onlar Ermeni bir aile. Buradaki bütün çocukları acayip bir şekilde dede olmuşlar, nene olmuşlar. Onları Rab mübarek kıldı. Ve onların kesinlikle yeri cennettir ve Mesih onları teselli ediyor diye iman ediyorum. Ve onlar harika bir şekilde bir tanıklıkla buradaki insanlara böyle bir... Şimdi burada bir kilise mi olacak? Harika olur. Ya ne güzel, eskiden burada Hristiyanlar vardı. Yine o eski coşku, eski bereket olacak diye acayip bir heyecan vardı. Hiçbiri anormal bir tepki göstermedi. Tam tersine bize su veriyorlar. Komşumuz ya. Komşumuz inşaat için bize su veriyordu. Düşün yani bütün suyunuz bize aittir diyordu. Yani bu e, harika bir şekilde bir tanıklıktı ve bizi cesaretlendiriyordu. Ve burada olmamızın ana sebebi biz Meryem Ana Kilisesi'ne gidiyorduk. Onlar Süryanice ibadet ediyordu. E biz anlamıyorduk. Tabii ki vaazı Papaz Yusuf sağ olsun Türkçe vaaz veriyordu ama çok kısa, sekiz on dakika. E, ama bizim kendi yerimiz olsun diye istiyorduk. Ve Meryem Ana Kilisesi'nin de bereketini aldık. Hatta Papaz Yusuf'la konuştuğumuzda o olumlu olarak karşıladı. Ben ta Midyat Metropolitliğine kadar gittim. Çünkü Deyrulzafaran Metropolitliği o zaman yoktu. Oradan da bereket aldık ve bu şekilde biz kilise inşaatına başladık. Ee, biz bir dernek binası kiralamak istedik ama kiralamak için hiçbir yer bulamadık. E, aklımıza geldi ya biz e, kredi çekelim, ondan sonra bir yer satın alalım. Öyle yaptık hamdolsun. Peki neden dernek e, ihtiyaç duyduk? Aslında derneğin pek de bize bir e, getirisi olmadı. <clears throat> Ama yasal zemine oturmak istiyorduk. Yani devlet ne diyorsa biz onu yaptık. Devlet dedi dernek olun. Dernek. E, sonra baktık ki vakıf süreci oluştu. E, dedik ki ya bir de biz o zaman derneği kapatalım, vakıf olalım. Amaç aslında gerçekten e, hem devletin gözünde doğru olanı yapmak hem halkın gözünde. Bir de amacımız aslında yeni bir bina, yeni bir kilise de oluşturmak. E, hedeflerimizden bir tanesi de buydu. Tabii ki sadece Sur'un içerisinde küçük bir kilise e, yetmiyor bize. Ama e, şimdi başka bir yerde bir kilise olması e, ihtiyaçtır. Onun için uğraşıyoruz. Tabii ki biz kilise olarak sadece e, sayı olarak büyümek istemiyoruz. Toplumu derinden de etkilemek istiyoruz. Yani şimdi çalışkanlık iş konusunda olsun, ahlak konusunda olsun, Ee, Türkiye'de gerçekten kilisenin yeri e, belirlenmesi lazım. E, Mesih'in karakteri Türkiye'nin gerçekten gidişatına acayip bir şekilde yön verecek bir karakterdir. Mesih'in karakterine baktığımızda sadece vermiştir. Alan bir yapı yok. Onun için biz mesela yıllardır o vermeyi biz sürdürüyoruz. on yıldan daha fazladır burada Süryaniler, şey özür dilerim, Suriye'den gelen mülteciler var. Ee, biz on yıldan daha fazladır e, mültecilere destek veriyoruz. Onların e, yatacak, giyecek, ondan sonra medikal, e, sağlık, ondan sonra gıda yardımlarını üstlendik. Hatta binlerce dolar bulduk, kol ve bacak onlara taktık. Yani düşün, sadece mülteciler değil, e, Diyarbakır yerli halkına da e, bu surun içerisindeki çatışmalardan dolayı bir sürü mağdur olan insan oldu. Şırnak'tan, Cizre'den insanlar Diyarbakır'a kadar geldiler. Hiçbirini mağdur etmemek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Bizi tanıyan kiliseleri harekete geçirdik. Bir yerde deprem olur. Gerçekten ilk gün hemen, ilk gün biz oradayız. Bir yerde gerçekten afet olur, ilk gün oradayız. Biz bu halkı seviyoruz, bu ülkeyi seviyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yaparak biz bu ülkede gerçekten Mesih'in karakterini tanıtmak ve yaşatmak istiyoruz. Yani son olarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten biz e, Avrupa inancının, Amerika inancının bir bireyi değiliz. Bakın Paulus, Timoteus, Titus bizim ülkemizin evlatlarıdır. Paulus Tarsusludur. Timoteus'tan Titus İç Anadolu bölgesidir. Yani bunlar iman kahramanıdır. Yani şimdi bunlar, yani İncil bu toprakları da yazıldı. Yuhanna, bakın Yuhanna Patmos adası da yazdı. Ege'de yazdı. Yani İncil bizim topraklarımızın gerçekten yazıldığı, şekillendiği kitap haline geldiği bir kitaptır. Onun için biz Avrupa'nın inancını yaşamıyoruz. Biz bu ülkenin evladıyız, bu ülkemizi seviyoruz. Kilise olarak bu ülkeye gerçekten çok katacağımız şey var. Mesih'i gerçekten e, tanıtmak istiyoruz ve bizim zenginliğimizi, ruhsal olarak bundan bahsediyorum, ruhsal olarak zenginliğimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Ve sizi bereketlemek istiyoruz. Rab her birinizi bereketlesin.